Şimdi 8. Türk Tıp Dünyası Kurultayı'nda hitaplarını gerçekleştirmek üzere Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanı.
Buyurun. Türk tıp dünyasının kıymetli temsilcileri, dost ve kardeş ülkelerden gelen kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımıza yurt dışından iştirak eden katılımcılara, ülkemize ve güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın Türk dünyası ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı, Bilim, Hizmet ve Teşvik Ödülleri ile tıp tarihine ve ortak geçmişe vefa ödüllerini takdim edeceğimiz isimleri tebrik ediyorum. Değerli misafirler, geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla paylaştığımız Türkiye yüzyılını kendimizle birlikte Türk dünyası başta olmak üzere tüm dost ve kardeşlerimizle ortak geleceğimizin vizyonu olarak tasarlıyoruz. Balkanlardan Orta Asya'nın derinliklerine, Karadeniz'den Akdeniz ve Afrika'nın dört bir yanına kadar gönül coğrafyamızın her bir köşesindeki dostlarımızla artık ortak hayalleri paylaşıyoruz. Dünyanın artık sadece siyasi ve ekonomik olarak değil, aynı zamanda doğrudan insanın varoluş gayesiyle ilgili de arayışlar içerisinde olduğu bir dönemde Türkiye yüzyılı hepimiz için deniz feneri mahiyetinde bir rehber olacaktır. Bu gayretimizin gerisinde asırlardır yaşadığımız tecrübelerin önümüze serdiği tablodan çıkardığımız dersler vardır. Küresel düzeyde giderek belirginleşen bu tablo, kendi içinde enine boyuna tartışılmayı elbette hak ediyor. Ancak tabiattaki her şeyi bir eşya, bir ham madde, tüketime elverişli bir meta olarak gören anlayışın insanı da aynı kategoriye yerleştirmesi kaçınılmazdı.
Nitekim öyle de oldu. İnsana hizmet etmesi gereken araçların, mekanizmaların, sistemlerin bir süre sonra insanı kendisine hizmet ettirmeye başlaması sahip olduğumuz değerler açısından kabul edilebilir bir durum değildir. Kadim ve ortak medeniyetimizi günümüz dünyasının hakim anlayışlarından ayıran işte bu hissediş ve duyuş farklılığıdır. Eşref-i mahlukat olan insanı eşya seviyesine indirgeyen zihniyetin önümüze serdiği imkanlarla gidilebilecek yolun artık sonuna gelinmiştir. Bunun için artık tıpkı Farabi'den İbn Sina'ya, Biruni'den Uluğ Bey'e, ecdadın nice büyük alimlerinin yaptığı gibi insanın eşrefi mahlukat vasfıyla merkezinde yer aldığı bir bilim anlayışını yeniden yükseltmenin vaktidir diyoruz. Hatırlarsanız Covid-19 salgını tüm dünyayı kasıp kavurmaya başladığında dünyadaki sağlık otoriteleri insanlığı bu felaketten korumak için bir dizi tedbir tavsiyesi açıklamıştı. Tam da o günlerde yeniden gündeme gelen İbn Sina'nın hayatını anlatan bir filmde benzer tavsiyelerin çok daha fazlasıyla bu büyük alim tarafından verildiği görülüyordu. Aynı şekilde günümüzde dünyanın pek çok yerinde insanı araç değil asıl olarak görerek yürütülen gayretlerin gerisinde ortak medeniyetimizin birikiminin yer aldığını müşahede ediyoruz. Türk tıp dünyasının temsilcileri olarak bu tefekkürü kendi alanımızda her an, her vesileyle yapmakla mükellefiz. İlhamını ilim, hikmet ve marifet temelinde inşa edilmiş insan merkezli medeniyet tasavvurumuzdan alan bilim çalışmalarımızı teknoloji kutsaması hastalığından uzak bir şekilde sürdürmemiz şart. Türk Devletleri Teşkilatı bünyesindeki her çalışmamız gibi Türk Tıp Dünyası Kurultayı'nı da bu doğrultuda atılacak adımların en önemli zemini olarak değerlendiriyoruz. Her birinize bu doğrultuda gösterdiğiniz ve göstereceğiniz gayretler için şükranlarımı sunuyorum. Değerli misafirler, Dünyanın gelişmiş diye tarif edilen ülkeleri hemen her alanda olduğu gibi sağlıkta da sadece belirli bir gelir seviyesinin üzerindeki insanlara yüksek standartta hizmet veren bir sisteme sahiptir. Bu sistemde düşük ve orta gelir sahibi kesimlerin işi şayet çok büyük maddi külfetleri göze almazlarsa gerçekten çok zor. Nitekim gelişmiş ülkelerde hastane kapılarına bile yaklaştırılmadan salgınla mücadele etmeye çalışan insanların hikayelerine, oralardaki eşimizden, dostumuzdan dinleyerek, medyadan takip ederek hepimiz şahit olduk. Hastaların ilgisizlikten öldüğü, yaşlı bakım evlerinden hepimizin içini yakan görüntülerin yansıdığı vahim durumlarla karşılaştık. Az gelişmiş diye tarif edilen ülkelerdeki içler acısı durumu anlatmaya bile gerek duymuyorum. Türkiye olarak küresel salgınla imtihanımızı hem vatandaşlarımıza sunduğumuz sağlık hizmetleriyle hem de 161 ülkeye ve 12 uluslararası kuruluşa gönderdiğimiz tıbbi destekle hamdolsun alnımızın akıyla verdik. Salgının ilk günlerinden itibaren insanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır inancıyla hiçbir ayrım yapmadan elimizdeki tüm imkanları insanlık için seferber ettik. Şimdi benzer bir süreç gıda krizinin en temel unsuru olduğu küresel üretim ve tedarik zincirlerinde yaşanmaktadır. Bilindiği gibi dünya buğday üretiminin yaklaşık 1/3'ü Ukrayna ve Rusya tarafından gerçekleştirilmektedir. Bu buğdayların açlık tehdidiyle karşı karşıya olan ülkelere ulaştırılması konusunda gösterdiğimiz gayretin en yakın şahidi sizlersiniz. İstanbul'da kurulmasını temin ettiğimiz ortak mekanizmayla Ukrayna buğdayının 9,3 milyon tonunu dünyanın hizmetine sunarak gıda krizinin nispeten azaltılmasını sağladık. Her ne kadar Rusya kendisi için aynı kolaylıkların gösterilmemesi sebebiyle bu konuda mütereddit davransa da biz insanlığa hizmet için gayretimizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Sağlık alanında gösterdiğimiz tartışılmaz başarı ise insanlığa hizmet yolunda yeni fırsatları önümüze sermiştir. Tabii bu başarının gerisinde son 20 yılda ülkemize kazandırdığımız güçlü sağlık altyapısı ile insanı merkeze alan sağlık sistemi vardır.
Türkiye yüzyılımızın en iddialı alanlarından birisini de sağlık olarak belirledik. Büyük yatırımlar ve inovatif işbirliği yöntemleriyle inşa ettiğimiz şehir hastanelerimiz ile zenginleştirdiğimiz yetişmiş insan kaynağımız bu başarıda çok büyük pay sahibidir. Şehir hastanelerimizin hizmet kalitesini ve buralarda görev yapan doktorlarımızın bilime verdikleri katkıyı akademik bir yapı etrafında yükseltmenin de hazırlığı içindeyiz. Aynı şekilde vatandaşlarımızın tükettiği her 100 ilaçtan 89'unu yerli üretimle sağlıyoruz. Yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz Turkovac aşımızla dünyada Covid-19 aşısı üretebilen 9 ülke arasına girdik. Giderek artan bir sağlık tehdidi olan kanser hastalıklarında koruyucu sağlık hizmetleri ve tedavi konusunda önemli çalışmalar yürütüyoruz. Bilişim ve teknoloji sağlık hizmetlerinde uluslararası standartlara uygun şekilde en etkin kullanan ülkeler arasındayız. Yerli ve milli şirketlerimiz sağlık alanında dünya çapında hizmet ve teknoloji üretebilecek seviyeye ulaştılar. Nitekim tıbbi cihaz alanında ithalatın ihracatı karşılama oranını %55'e çıkardık. Her iki alanda da girişimcilerimize verdiğimiz destekle hızla ileriye doğru mesafe kat ediyoruz. Kamu tarafındaki bu olumlu gelişmeler özel sektörümüzün dinamizmini de artırıyor. Sağlıktaki dijitalleşmenin ve hizmet sunumundaki tecrübelerimizin verdiği imkanları yakın coğrafyamızdan başlayarak tüm insanlıkla paylaşıyoruz. Amacımız Türkiye 100 yılı vizyonu çerçevesinde ülkemizi uluslararası sağlık hizmetleri alanında Health Türkiye markasıyla zirveye çıkarmaktır. Sizlere ülkemizi dünyanın şifa merkezi haline getirecek bu çalışmaları hep birlikte sürdürmeyi teklif ediyoruz. Sahip olduğumuz yaygın altyapıyı, yetişmiş insan kaynağını, bilim, teknoloji ve üretim gücünü sürekli daha da geliştirmekte kararlıyız.
Teşhis ve tedavi hizmetlerimizi ilaçtan tıbbi cihaza her alanda kendi sağlık ihtiyacımızı karşılamanın ötesinde küresel düzeyde söz sahibi olmamızı sağlayacak bir seviyeye çıkarmak amacındayız. Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde kardeşlik hukukuyla beraberce yürüteceğimiz çalışmaları da bu sürecin bir parçası olarak kabul ediyoruz. Değerli misafirler, küresel sistemin her alan gibi sağlıkta da belirlenmiş olan değerlendirme kriterlerini karşılayarak son dönemde ismini tarihe yazdırmış bilim insanlarımızdan biri de Profesör Doktor Aziz Sancar'dır. Türkiye'nin bu önemli değeri adına düzenlediğimiz bilim, hizmet ve teşvik ödüllerini yeni Aziz Sancarların yetişmesine zemin hazırlayacak bir vesile olarak görüyorum. Bilime verdiği katkılar yanında ülkesine olan bağlılığı ve mütevaziliğiyle gönüllerde taht kuran Aziz Sancar hocamıza bir kez daha selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün ödüllerini takdim edeceğimiz yaptıkları çalışmalarla sağlık, bilim ve teknolojileri alanına uluslararası düzeyde katkılarda bulunan bilim insanlarımızı tebrik ediyorum. Aynı şekilde her birini maziden atiye kurulan köprünün sütunları olarak kabul ettiğimiz tıp tarihine ve ortak geçmişe vefa ödüllerini takdim edeceğimiz isimleri de tebrik ediyorum. Türk devletlerinden gelen misafirlerimize, ülkelerine döndüklerinde tüm kardeşlerimize selam ve muhabbetlerimizi iletmelerini rica ediyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim. Zatı devletlerini müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede ağırlamaya devam edeceğiz. Nobel ödüllü Türk bilim insanımız Profesör Doktor Sayın Aziz Sancar adına bu yıl altıncısı verilen 2022 TÜSEB ödüllerine birbirinden değerli bilim insanlarımız layık görüldü efendim. Şimdi izninizle sağlık, bilim ve teknolojileri alanında uluslararası düzeyde önemli çalışmaları bulunan bilim insanlarımıza Profesör Doktor Aziz Sancar ödüllerinin takdimine geçeceğiz ama Sayın Cumhurbaşkanımıza sahnede refakat etmek üzere Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca Beyefendi'yi alkışlarınızla bir kez daha sahneye davet ediyorum. Buyursunlar.
Evet, ödüllerin takdimine geçiyorum efendim. 2022 TÜSEB Aziz Sancar Bilim Ödülü. DNA onarımı ve sirkadiyen ritimle ilgili keşiflerine istinaden Koç Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın İbrahim Halil Kavaklı'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim. 2022 TÜSEB Hizmet Ödülü. Pediatrik immünoloji alanındaki uluslararası çalışmaları ve Chapel sendromuna ilişkin buluşuna istinaden Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Ahmet Oğuzhan Özen'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. 2022 TÜSEB Özel Ödülü. İlk yerli ve milli inaktif COVID-19 aşımız Turkovac'ın geliştirilmesine istinaden Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Aykut Özdarendeli'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam. Ve 2022 TÜSEB Teşvik Ödülleri var. Teşvik ödüllerine bu yıl 5 bilim insanımız layık görüldü. Rejeneratif tıp alanındaki çalışmalarına istinaden Penn State ve Çukurova Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın İbrahim Tarık Özbolat alkışlarınızla sahneye geliyor. Yenilikçi ilaç taşıma sistemleri ve kanser teşhisi alanındaki çalışmalarına istinaden Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Özge Çevik'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum ödülünü almak üzere. Nano malzeme, optoelektronik ve fotonik alanlarındaki çalışmalarına istinaden Koç Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Sedat Nizamoğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Hocam.
Nano biyoteknoloji ve biyosensör alanındaki çalışmalarına istinaden Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın İsmail Öçsoy'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Biyoinformatik ve yapay zeka alanlarındaki çalışmalarına istinaden Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Tunca Doğan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar. Saygıdeğer bilim insanlarımıza çok büyük alkışlarınızı rica ediyoruz efendim. Günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımızla ve Sayın Sağlık Bakanımızla fotoğraf çekiminin ardından ödül törenimize devam edeceğiz efendim. Bir kez daha çok büyük alkışlarınızı rica ediyoruz efendim kıymetli bilim insanlarımıza. Tebrik ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz ve alkışlarla saygıdeğer bilim insanlarımızı yerlerine uğurluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, 2020'nin ilk günlerinden itibaren tüm dünyayı etkisine alan, sadece sağlık sistemlerini değil, hayatın tüm akışını değiştiren koronavirüs salgınında sağlık çalışanlarımız hep ön sırada yer aldı. Pek çok doktorumuz, hemşiremiz ve diğer çalışanlarımız bizlerin daha sağlıklı olması için bu uğurda canlarını feda etmiş ve pek çoğu da ailelerinden uzun bir süre ayrı kalmıştı. Koronavirüs pandemisi şehitlerine bir kez daha Allah'tan rahmet ve başta yakınları olmak üzere sağlık camiasına bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi yüksek müsaadelerinizle ülkelerindeki sağlık çalışanları adına ödül almak üzere önce Azerbaycan Sağlık Bakanı Doktor Sayın Teymur Musayev'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Efendim, Kazakistan Sağlık Bakanı Doktor Sayın Ajar Giniyat'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Kırgız Cumhuriyeti Sağlık Bakanı Doktor Sayın Gülnara Batrova'yı alkışlarınızla efendim sahneye davet ediyorum. Buyursunlar. Özbekistan Sağlık Bakanı Sayın Behzat Musayev'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Saygıdeğer Sağlık Bakanlarımıza büyük alkışlarınızı rica ediyoruz ve günün anısına hatıra fotoğrafı için Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sağlık Bakanımızın yanlarına rica ediyoruz. Buyurunuz efendim. Yerlerine davet ederken son olarak pandemi sürecinde kardeş ülkelerimizle yürüttüğümüz dayanışmanın önemli paydaşlarından birisi olan Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Sayın Bağdat Amreyev'i bir kez daha alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Genel Sekreter. Sayın Genel Sekretere de çok teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Tüm bilim insanlarımıza, konuk bakanlarımıza ve Sayın Genel Sekretere huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyoruz ve elbette teşriflerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Efendim, programımızı burada noktalıyoruz. 8. Türk Tıp Dünyası Kurultayı burada sona eriyor. Sağlıklı günler diliyoruz efendim. Ayaklarınıza sağlık.